Şampiyon Beşiktaş! En büyük Beşiktaş! En büyük Beşiktaş! En büyük Beşiktaş! Kara Kartal Alanya'ya gücünü gösterecek. Yenmeye geliyoruz. Aboubakar için geldik buraya. En büyük Beşiktaş.
bir, iki, üç.
En büyük Beşiktaş!
Şampiyonluğun Beşiktaş'ına Kartal'ı istiyorum. En Kartal'a Beşiktaş. Mehmet Emin Mutlu.
Kaç tane atacağız?
Dört tane atacak işte bu. Dört tane.
Aboubakar transferini soruyorum önce. Bu transferden dolayı memnun muyuz? Ona bir mesajınız olsa ne söylemek ister?
Yani Aboubakar öyle bir şey ki kanayan bir yara aslında Beşiktaş taraftarı için. Hani e, sevdiğimiz bir oyuncu ama bizi nasıl bırakıp gittiğini de biliyoruz. Onu da unutmadık. Kendisini affettirmesi lazım. Seviyoruz onu. Hani e, sevmiyoruz desek yalan olur. Seviyoruz, bakalım izleyeceğiz onu. Hani e, başarılarımıza başarı katmak zorunda. Bir şeyler yapmak zorunda yani. Öyle söyleyeyim. Öyle affederiz.
Aboubakar'ın transferi doğru bir transfer. Ee, Weghorst aslında iyi bir golcü ama Aboubakar'la kıyasladığınız zaman e, Aboubakar bizi olmadık yerde bıraktı ama son açıklamalarından sonra Weghorst'tan daha iyi olacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın daha iyi yere geleceğini düşünüyorum. Aboubakar, Aboubakar'a mesajım şu olur. Bu saatten sonra gol atıp kendini daha çok göstermesi.
Ya transferden memnunuz ama işte bakalım eski Aboubakar mı, eski Aboubakar değil mi? Hani ilk geldiğinde tamam güzel atmosfer yarattı, taraftarları coşturdu ama ikinci geldiğinde de aynı şekilde oldu. İnşallah üçüncü geldiğinde de aynı şekilde olur. Biz coşarız, o da coşar. Hani şöyle bir şey var. İlk geldiğinde şampiyon olduk. İkinci geldiğinde de şampiyon olduk. İnşallah bu gelişinde de şampiyon oluruz bakalım.
Abi ben zaten Aboubakar için geldim. Ee, evimizde iki maçta oynuyordu. Aboubakar benim için her şey. Onu seviyoruz yani. İnşallah Fener'e bir golü var.
Allah Aboubakar Beşiktaş için önemli bir oyuncu. Her zaman öyleydi. İki sefer geldi. İkisinde de şampiyonluk yaşadık yani. İnşallah üçüncüsünde de öyle olur. O yüzden mutluyuz. Geçmişte yaşanan geçmişte kalır. Evet, bazı sıkıntılar oldu Aboubakar'la alakalı. Ama çok önemli olduğunu düşünmüyorum ben. Asıl olan Beşiktaş. İnşallah Beşiktaş için savaşır.
Yani ben, ben, <laughs> ben pek bir şey söyleyemem ama e, Abu, Aboubakar'ın gelmesi güzel oldu. Öyle söyleyebilirim.
Bu maçta goller bekliyoruz. Biz doğuştan Beşiktaşlıydı oğlum, oğlum gibi. Onun için bu akşam döktürsün. Onu bekliyoruz.
Ee, Aboubakar gerçekten çok iyi bir insan. Çok iyi oynuyor. Bu kadar yani.
Vallahi biz çok memnunuz. Çok da ona güveniyoruz. İnşallah o geldi. Üçüncü şampiyonluğu da onunla birlikte alacağız gene.
Evet, aynı şekilde.
Bence iki bir alırız maçı, iki gol Aboubakar'dan gelecek.
Kaç kaç biter onu da söyle.
İki sene önce Aboubakar efsane bir Aboubakar'dı. Keşke yönetim o zaman göndermeseydi. Ee, biz bu Aboubakar'ın ekmeğini daha çok yerdik gibime geliyor yani.
Ben memnun değilim Aboubakar'ın gelmesinden. Ben istemeyen taraftardaydım Aboubakar'ı.
Sonuçta biz bu yaşlı bir Aboubakar'ı aldık yani. Önceki hali daha iyiydi. Öyle değil mi? Ali'cim?
Yani bugün otuz bir yaşında gelmiş bir Aboubakar. O yirmi sekiz yaşında da üç milyon verecektik. Bugün de üç milyon verdik. Hayırlısı bakalım. İnşallah yirmi gol atar ve Beşiktaş şampiyonluğa ulaşır.
Biz bugün Afyon'dan geliyoruz. Ben ilk defa Vodafone'a geliyorum. Sağ olsun eşim, e, oğlum, herkes bizi böyle heyecanla bekliyor. Aboubakar geldiği için ve bugün ilk kez çıkacağını düşünerek de heyecanlıyız, mutluyuz, umutluyuz. E, güzel günler bizi bekliyor diyoruz. Teşekkürler.
Biz de e, şampiyon yapacağına inanıyoruz inşallah. Şenol Güneş'le beraber. İnşallah bu sene biz şampiyonuz.
Kendine bol şans diliyorum. Atacağı gollerle inşallah bizi mutlu eder.
Ben de memnunum. Gerçekten çok klasik bir oyuncu. E, takıma katkı katacağını düşünüyorum.
Sen bir şey söyle.
Aboubakar güzel oyuncu. Ben de memnunum.
Aboubakar bakmaz, Aboubakar atar.
<laughs> Evet.
Öncelikle Aboubakar transferi çok güzel bir transfer. Onun geldiği sezonlarda şampiyonluk yaşadık. Çok bizi yani sırtladı diyebilirim. Yani Aboubakar'a bir mesajım olursa hoş geldin Karaboğa. Yine gelsin şampiyonluk demek isterdim. Aboubakar geldiği için.
Şimdi Aboubakar konusunda şöyle bir olay vardır. Bir insan sevgilisinden ayrılır. Daha sonrasından böyle ufacık bir olaylardan dolayı kızgınlık yaşar. Ondan sonra barışır ya. Beşiktaş taraftarı ve e, Beşiktaş camiası Aboubakar konusunda böyle bir aşkı var. Aşklar hiçbir zaman ayrılmaz. Bir gün bir yerde buluşur. Aboubakar da şu anda buluştu bizle beraber. Bundan sonra inşallah herhalde bildiğim kadarıyla Ahmet abi de e, güzel bir kontrat yaptı. Herhalde üç sene bizle beraber. E, sevgililer üç sene beraber. Ondan sonra renklerin içerisinden nasıl bir çocuk çıkar bakacağız ilerleyen zamanlarda.
Çok memnunuz. Aboubakar on numara. Geçmişte sıkıntılar olmuş olabilir. Şu anda ondan çok memnunuz yani. Gidenlerden iyidir.
Aboubakar iyi topçu abi. Ama ona top getirecek Ghezzal gibi bir futbolcu lazım.
Tabii ki Aboubakar Beşiktaş'ta özleşmiş bir futbolcudur. Hani geldiğine tabii ki çok sevindik. O bizim Karaboğa'mızdır. Beşiktaş'ın efsane olmak için yine tekrar geri geldi. Çok memnunuz geldiği için.
Aboubakar'ı çok seviyorum.
Memnunuz abi. Umarım çok gol atar. Ama ben Galatasaraylıyım. Onlara soracağım.
Abi efsane geri döndü. Canını dişine taksın, formayı terletsin. İsterse gol atamasın ama o forma terlesin abi.
Abi ben fırsatı buldukça attığına inanıyorum. Gedson, Dele, Bestese her türlü atar. Hatta bu saatten sonra gol kralı bile olur Allah'ın izniyle. Her şey olur ya.
Abi Aboubakar transferini mantıklı buluyorum. Ama Fener harcısı herkes atabilir. Sıkıntı yok.
Abi Aboubakar transferini çok doğru buluyorum. Aboubakar'ın bize tek yanlış abi yarı yolda bırakması oldu bizi. Ama bu sene o yarı yolda bırakmasının hesabını ödeyecek abi. En az yirmi gol bekliyorum bu sene Aboubakar'dan. En az.
Abi o forma terlesin yeter.
Aboubakar daha iyi geldi Beşiktaş'a. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yeni transferle daha iyi olacağız. Her yerde en büyük Beşiktaş.
İnşallah abi. Kartal sonuna kadar.
Vallahi çok güzel bir transfer bizim içimizden. Eski yuvasına geri geldi. Vallahi çok mutluyuz. Ee, giden geleni aratır mı onu bilmem ama ben Aboubakar'dan çok memnunum. Ee, çok güzel izlenimler bıraktı bizim için. Ee, çok da memnunuz yani. Yani iyi bir transfer olduğunu düşünüyoruz. Başkanımıza yap- yaptıkları hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Teşekkürler.
Kendi evine geldi sonuçta. Yani memnunuz.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aboubakar'dan e, memnunum. Çok memnunum. E, takımımıza, büyük Beşiktaş'ımıza büyük katkılar sağlayacağına eminim. Kendisinden memnunum.
Aboubakar sürpriz oldu tabii ki. Yani hiç beklenmedik bir şey oldu. Bizim çocuğumuz, bizim evladımız. Onu zaten onun için geldik bugün de. Bence Beşiktaş için iyi bir transfer oldu. Başarılı olacağını düşünüyorum. Bir on dört on beş gol atar diye tahmin ediyorum.
Tabii ki memnunum çünkü zaten Beşiktaş'ımız uzun zamandır gol sorunu yaşıyordu. E, Cenk Tosun ikinci gelişinde çok fazla faydalı olamadı maalesef ama Aboubakar'ın gelişi bence Weghorst'tan daha etkili olacağını düşünüyorum. E, bir de gidişi biraz olaylı olmuştu biliyorsunuz e, Aboubakar'ın. E, üzüntülü gitmişti. Bence bundan sonra Aboubakar e, geçen sene şampiyona pek katkısı olmadı ama bu sefer kesin olacağına inanıyorum.
Abi Aboubakar'a tek mesajım bir daha bizi hiçbir şekilde yarı yolda bırakmasın. Bu takımın da Şenol Hoca'nın da ona ihtiyacı var bu taraftarın. Öyle abi.
Aboubakar'dan çok memnunum şu an. Şimdi e, geçen şampiyonlukta sattı falan dediler ama o yöneticilerin bileceği iş. Alıp adam alıp adam satma işi yöneticilerin bileceği iş. Biz Beşiktaş sevdalısıyız. Alır satar bilmem. Ben gelen adama bakarım arkadaşım. Aboubakar bizim için iki tane şampiyonluk gördü bizim yanımızda. Bu sezon inşallah üçüncü dönemi, üçüncü şampiyonluğunu inşallah görecek diyorum. Teşekkür ederim.
Ya ben aynı şeyi paylaşmıyorum ama yani en büyük Beşiktaş. Yani şöyle bir durum var. Weghorst transferinden güzel bir maddi bir gelir elde ettik. Yani kiralık olduğuna rağmen bir güzel bir gelir elde ettik. O geliri biraz yok ettik gibime geldi. Çünkü Cenk Tosun gibi kaliteli bir Türk futbolcu, yerli futbolcumuz var. Muleka gibi genç, ileri dönük futbolcumuz varken yani başka bir hatta bekliyordum ben aslında transferin. Ne bileyim on numara olsun veyahut da ne bileyim defans olsun, sıkıntılar çekiyoruz ama başarılar geldikten sonra işte sıkıntımız yok yani.
Aboubakar'ı biz daha önce Fikret Orman döneminde de istemiştik. Hep hayalimizi. İnşallah başarılı olur. Çok da seviyoruz kendisini.
Yani Aboubakar'ı bence önceki sezonlar gibi izleyemeyeceğiz.
Bence öyle, ben öyle düşünüyorum. Çok etkili olmayacak bence bu sezon. Yani e, forvet lazım oluyor. Sadece Aboubakar'ı düşünüyoruz. Yani başka scout mu yok? Başka adam alamıyor muyuz? Öyle diyorum. Sence?
Ben de abim gibi düşünüyorum.
Ya Aboubakar'ı çok seviyoruz. Beşiktaş'ın çocuğudur, Beşiktaş'ın evladıdır da hani Weghorst'un gidişine de çok üzüldük. İnşallah Sergen döneminde yaptığı gibi tekrar bizi ortada bırakmaz, tekrar çaresiz bırakmaz. Biz Aboubakar'ı seviyoruz. Gelsin oynasın yine, hani onu kapımızda çıkar her zaman.
Bence üç defa gidip gelmesi yani bilmiyorum gereksiz oldu. Yani gitti parayı buldu geri geldi. Böyle tuhafıma gitti o yüzden. Yani kalacaksa direkt kalabilirdi. Ben bu kadar.
Evet. Bence isabetli karar gelebilir. Harika bir karar. Aboubakar'dan çok ümitliyiz.
Valla ilki gelmiş. Bugün de golünü atarsa çok mutlu olacağız.
Aboubakar'ın gelmesi çok iyi oldu. Neticede Weghorst'tan daha iyi bir forvet. Weghorst'u da anlamak gerekiyor. Manchester United'dan kime teklif gelse giderdi. Onu da suçlayamıyorum ama en azından bir de Aboubakar'ı geriye getirdi. Karaboğa ile şampiyonluğun en güçlü adayıyız diyorum.
Bir yandan memnunum, bir yandan da kırgınım. Yaptığı hareket her ne kadar en son basın açıklamasında şey yapsa da, yok işte sakattım falan dese de açıkçası inanmıyorum. Ama işe yarayacağına inanıyorum. Yani gelmesi bir yandan iyi oldu ama kırgınlık da var tabii.
Yani gol atar diyelim ya inşallah.
Dele Alli'yi oynatsın yeter bize. Dele Alli'yi oynatsın yeter bize. Başka bir şey istemiyoruz. Yani gol atsın, Dele Alli oynatsın yeter bize.
Ya ben memnunum. Ben Tekirdağ'dan geliyorum. Fenerbahçe çok almak istedi. Şimdi Fenerbahçe lobisi Tukaka ilan etti. Yani işte şey yani bu yazarları yazarları daha doğrusu. Demek ki almak istedi. İstediğine göre önemli bir oyuncu. Biz seviyoruz. Bu kulüpte bir yeri var. Bu sahada bir yeri var. Dolayısıyla doğru bir transfer oldu diye düşünüyorum. Ne olursa olsun yani. Yani alamayınca tukaka oluyor. Yani böyle olmaması lazım. Bilmiyorum yani.
Aboubakar'a bir mesajım olsa, Aboubakar candır. İyi ki geldi. İyi ki bizimle. İyi ki Aboubakar bugün iki tane atacak en az. Bekliyoruz yani. Aboubakar cidden çok iyi transfer. Çok iyi yani abi. Bu kadar.
Aboubakar e, gelmiş geçmiş en iyi santraforlardan biri Türkiye'ye. Ama şunu söyleyeyim. E, Ahmet Nur Çebi hep taraftarı mutlu etmek için hareket ediyor. Ama doğru değil. Kesinlikle doğru değil. Taraftarın mutluluğu değil, Beşiktaş'ın mutluluğu önemlidir.
Abim diyor ki herkes bildiğini yapsın.